Arkadaşlar ne var işte, e, sizin için yeni bir oyun buldum. Ee, işte bakıyor hadi. Ben bunu bu oyunda bunum. Bakın şimdi şöyle tek atayım hepinize. Şöyle aa, su size tek atayım. Foxy'yi de tek attım. Roxy'yi de tek attım. Ha bak şu Freddy'ye gideceğiz. Şeyi de vurayım. Çık. Çık vurdum. Çık çık çık. Ezeceğim. Ezeceğim. Freddy'yi ezeceğim. Der. Allah! Aa, ölecek. Oha! Ne oldu bana? Aa! İ! Aa!
Ya şeyleri ne zaman atacağım?
Aa! Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ya ne oldu? Dur dur dur. Oha oha. Hadi vur. Vur vur, Bonnie var. Roxy'yi de şuraya atayım. Evet, Roxy'yi attım. Winnie'yi de atayım. Winnie. Winnie'yi de atacağım. Şöyle bir. Şimdi Huggy Wuggy'yi atacağım ikisini. Hop bak şöyle dans ediyor. Dur dans edeceğim. Bak. Ben bunu istemiyorum. Ee, en güzel bir... <gasps> At, atadım. Hop. Birbirinize öpüşüyorsunuz. Öpüşmüyor. Oo, Roxy'ye bak.
Olsun.
Ne? Bir şey değil. <laughs> Oha! Tam da yere düştü. <laughs> Baka bak ya. Hayır, öpüşmüyor. Şey yapıyor. Kendilerine çarpıştı, o yüzden öpüştü dedim. Anladın mı? Dur, kasıyor lan. Kasıyor. Çıkayı çıkayı hemen itelim. Oh, çıkayı ittik. Allah çok kasıyor ya. Size böyle ittireyim. Rocky no. Rocky no. Rocky no. Dokunuzu yakalayacağım. Ezdim. Ezeceğim sizi. Bak öyle bir ezeceğim ki sizi. Hıp. Ez şunu.
Çıkın çıkın çıkın. Ben, ben, ben. Ben Foxy istemiyorum. My name is Huggy Wuggy. Reklam geliyor yo.
Bu adam da burada yaşamıştı.
Baba.
Hı hı.
Aha.
Bu adam da burada yaşamış.
Hey buddy, Kanji, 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 kanji.
Gökhan mı neydi adı? Gözlüklü var ya, beyaz.
Koşun, koşun. Oğlum.
Ha.
Oha! Baba işte bu. Yüzünden böyle böyle oldu bak. Şöyle oldu. Bak be de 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 de. Oğlum ne oldu lan buna? Hayır. Tamam. Biliyorum Chica'nın olduğunu. Çünkü tahmin ettim. Pa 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 pa. Hadi hadi birisini atacağım. Ne şurada bir... Oha, ekrana attım. Hay hay. Pa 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 pa. Bak bak bak. Beni. Beni gel lan buraya. Nerede? Hayır. <laughs> Oğlum çok. Kaç kaç. Pa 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 pa. Tek kişi nasıl kalıyor beni? He? Tek kişi nasıl kalıyorsun? Huggy Wuggy seni atayım mı? Huggy Wuggy'yi ama seviyorum. Veni'yi de sarmıyorum. Seviyorum. Veni yerde sürükleyeceğim. Çıkı çıkı çıkı. Baba pa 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 pa. Seni de atacağım. Hop. <laughs> Hop. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Beni. Seni. Oo. Oo. <laughs> Oğlum. Nasıl şey oldu? Sen, seni attım beni. Pap. Attım beni. Evet, reklam çıktı. Hep reklam çıkıyor orada. Oğlum ne oluyor lan? Nerede o oyunu? Oyunu kaybettim ben burada. Moon'umuzla devam ediyoruz Moon. Allah Allah. Bak bunda var. Ben burada kalıyorum. Evet, ne oldu size? Allah. Siz bana neden vuruyorsunuz? Hop. Moon. Nine. Oh, ho. Ben buradayım. Seni Roxy açacağım. Roxy, Roxy, seni Roxy. Roxy'yi eziyorum. Roxy ezdim. Roxy, oh, Roxy, Roxy. Allah, Roxy'ye bak.
Da. Donnie. Bir tane daha mı? Rox Roxy mi o? E Roxy. Veni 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 göbek atacağım. Allah, Freddy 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 Nişko Freddy. I don't know the phone. Of. Of, çok kasıyorlar. Pep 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 pep. Oha, tekte kazandım. Tekte ben bu orada kaldım, dans ettim, sonra da onun etkisinden böyle da da diye bir ayrıldılar. Benim bölgemden ayrıldılar. Hey, kasıyor kasıyor oyun harbi çok kasıyor. Allah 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 Allah. Geleceğiz o zaman. Pam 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 pam. Sizi öyle bir vuracağım ki. Monty'de kalmasınız sizler. Şşt, ne dans ediyorsun he? Beni. Seni öyle bir atacağım ki gel. Gel Freddy'ye gel. Nişko Freddy'ye gel. Nişko Freddy. Bir de gülüyor ya. Veni, Veni geldi. Veni. Veni, Veni, Veni. What? I showed you when you fall in the shore. Not the one I'm with you. I showed you wonderful. O- Oğlum çok kaçıyor. Ne? Fox, Foxy, Foxy, Karaveda, Foxy, Kara. Monty, Monty'yi öldüreceğim Monty. Oha. Chica ve ve. Ben tahmin ettim. Tek vardı, tahmin ettim. Uhu. Sizi bir ezeyim. Aha. Monty bakın, Monty, Monty yazıyorum. Oo. Rox, Roxy'ye bak. Roxy'ye ne olmuş hangi, hangi gibi şey olduğunu biliyor. Roxy. Abi biz Monty olsak mı ya? Monty iyi bence. Monty iyi gibi. Oğlum, oğlum mu? Monty mi seçsek ya? Monty mi seçsek? Aa, ben Monty'yi seviyorum.
Bunu da seviyorum bak. Burayı izlemeyin arkadaşlar. Siz e, atlatın burayı, tamam mı? Daha dur. Ya bak basmadım ki. Vallahi basmadım. Tamam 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 tamam. Vallahi Monty'yi seçtim ben. Güzel. Monty'yi seçtik. Oh! Monty'ye güzel dans ediyor mu? Dans ediyor, güzel. Speed up, it is don't speed up. Please stop, please stop, this is the strip up, strip up, ready, sorry, sorry, stop, you did sorry, sorry, stop, I show that, I did this, oh no, no, Nişko Freddy, Nişko. Psikopat gibi ayağımın yedi. Mınyak, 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 mınyak. Gel lan buraya Roxy. Gel lan buraya. Ezeceğim seni. Ez. Seni de ezeceğim. Vaa, Nişko Freddy. Abi. Nasıl? Ne oynasak? Abi şunu oynasak be. Bu çok güzel bir oyun. Arkadaşlar resmi yapmaya çalışıyorsunuz. Oha bak bak bu, bu da şey oldu bak. Çok güzel oldu. Şey şu var ya bak bu. Görüyorsunuz. Allah bu oyun harbi çok kasıyor. Bakın. Çok kasıyor. Bonus levele gelmişiz biz. Oğlum. Efsane kasıyor. Bakın ilk başı kasıyor efsane. Sonra da şey olmuyor ama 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 çok kasıyor. Dondu. Öyle bir kasma var ki arkadaşlar. Çok geçecek ki. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.